Herkese merhaba. Şöyle bir düşünelim. Milli kimliğimiz internetin o bitmek bilmeyen akışında acaba nasıl bir hal alıyor? Yani binlerce yıllık koskoca bir miras, piksellerden, algoritmalardan oluşan bu yepyeni dünyada ne ifade ediyor? İşte bugünkü bölümümüzde tam da bu soruların peşine düşen bir metni mercek altına alıyoruz.
Konuya tarihin ta derinliklerinden gelen oldukça sarsıcı bir çağrıyla başlıyoruz. Ey Türk, titre ve kendine dön. Bu sadece eski bir söz değil, inanın bugünkü dijital kimlik tartışmamız için de çok güçlü bir başlangıç noktası.
Peki binlerce yıl öncesinden gelen bu emir, durmaksızın kaydırdığımız ekranların olduğu dijital çağda bugün ne anlama geliyor? İşte metin tam olarak bu köprüyü kurmaya çalışıyor. Yani antik geçmişin bilgeliğiyle günümüzün dijital gerçekliği arasında nasıl bir bağ kurabiliriz bunun peşinde. İlk olarak kaynak metnin dijital dünyayı nasıl tanımladığına bir bakalım. Burası artık kültürel mücadelelerin verildiği yepyeni bir arena. Metnin merkezindeki temel çatışma da tam olarak bu aslında. Bir yanda parmaklarımızın ucunda sınırsız bir bilgi okyanusu var, diğer yanda ise bu okyanusta kimliğimizi, özgünlüğümüzü kaybederek adeta boğulma tehlikesi. Yani madalyonun iki yüzü var, değil mi? Bir tarafta küresel bağlantı kurma vaadi, diğer tarafta ise metnin sığ bir popüler kültür olarak adlandırdığı o tek tipleşme riski. Küresel platformlar bizi farkında olmadan bu yöne itiyor. İşte vaat ve tehlike arasındaki o incecik çizgi.
Peki metin bu duruma karşı nasıl bir çözüm öneriyor? Gelin şimdi pasif bir tüketici olmaktan çıkıp aktif bir misyon üstlenmeye nasıl geçileceğine bakalım.
Metnin ortaya koyduğu görev çok net. Sadece izlemek, beğenmek veya paylaşmak yetmez. Artık dijital alanda kendi kültürünü üreten, onu yayan aktif bir oyuncu olma zamanı. Yazarın gençler için öngördüğü üç aşamalı evrim tam da bu. Pasif tüketicilikten bilinçli aktarıcılığa, oradan da stratejik üreticiliğe. Buradaki kilit nokta şu, bu savunmada kalmak değil, tam tersine köklerinden beslenerek geleceği şekillendiren dinamik bir varoluş mücadelesi.
Şimdi de yazarın bu kültürel üretim misyonunda olmazsa olmaz dediği iki temel araca, yani bir nevi kimliğin cephaneliğine odaklanalım.
Yazar, modern çağda güçlü bir milli kimliğin temelini iki ana unsura dayandırıyor. Tarih bilinci ve dile hakimiyet. Metne göre bu iki sağlam sütun olmadan dijital dünyada köklü bir varlık göstermek neredeyse imkansız. Metin diyor ki, Orta Asya bozkırlarından başlayıp Cumhuriyete kadar uzanan bu devasa tarihi anlatı artık yepyeni araçlarla küresel sahneye taşınmalı. Mesela dijital hikaye anlatıcılığıyla, interaktif eğitim platformlarıyla. Bu zengin miras tüm dünyaya ulaştırılmalı. Yazar için dil sadece bir iletişim aracı değil, çok daha fazlası. O, internet dilinin o bildiğimiz yüzeyselliğine karşı koruyucu bir kalkan ve kültürel derinliğimizi besleyen, zenginleştirici bir güç.
İyi, güzel de tüm bunlar pratikte ne anlama geliyor? İşte şimdi metnin sanal dünyayı tabiri caizse fethetmek için sunduğu o somut plana geliyoruz.
İşte metnin önerdiği bazı somut adımlar. Düşünsenize, Türk mitolojisinden beslenen video oyunları, kahramanlarımızın anlatıldığı animasyon serileri veya geleneksel tasarımlarımızın satıldığı dijital pazarlar. Yazar aslında şunu söylüyor: şikayet etmeyi bırakın, üretin.
Yani metnin savunduğu strateji çok açık, geri çekilmek değil, tam tersine dijital kültür alanına bilinçli, proaktif ve hatta iddialı bir şekilde dahil olmak. Ve son olarak yazarın bu büyük meydan okumayı göğüsleyecek nesil için çizdiği o nihai vizyona bakalım. Dijital çağın Asım'ın nesli.
Metin, hepimizin bildiği şair Mehmet Akif Ersoy'un o önemli kavramını alıp 21. yüzyıla taşıyor. Yani Asım'ın neslini teknolojiye sonuna kadar hakim, ahlaken güçlü ve milli kültürüne sımsıkı bağlı bir nesil olarak yeniden hayal ediyor.
Bu ideal neslin temel özellikleri neler peki? Hem köklerine, yani Metehan'dan Atatürk'e uzanan tarihine sıkı sıkıya bağlı olacak, hem de geleceğin teknolojisine hükmedecek. Yazarın vizyonu işte bu iki dünyayı birleştiren çok güçlü bir sentez sunuyor. Ve bu oldukça kışkırtıcı soruyla bugünkü analizimizi noktalıyoruz. 21. yüzyılda bir kültürün geleceği gerçekten de kodlarla mı yazılıyor? Metnin ortaya koyduğu bu vizyon üzerine sanırım hepimizin biraz düşünmesi gerek. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.